Allah Allah, bu çocuklar nereye gitti? Aa, burada birileri var. Aa, hepsi buradaymış. Siz burada ne yapıyorsunuz? Siz birlikte oyun mu oynuyorsunuz Tuna? Ne yapıyorsunuz? Aa, Tuna ne buldun sen? Nisa'nın odasına gelmiş ve saklanmış bunlar benden. Kocaman bir ayı varmış orada. Başka ne var Tuna? Göster bana, başka ne var? Ah, burada kocaman bir Ayşegül bebek varmış. Değil mi? Ah, kedi de varmış baksana. Ayıcık da varmış.
Evet aldım bu.
Başka ne varmış anneciğim bakalım?
Bu annesi aldım.
Ay, Nisa'nın odası da çok güzelmiş.
Bu annesi aldım.
Evet, çok güzelmiş. Aa, pembe bir tane ne varmış?
Kedi de var.
Bunun adı neydi biliyor musunuz?
Pembe.
Pembe panten. Evet, kocamanmış. Aa, Nisa'nın çok güzel oyuncakları varmış.
Bir de kedi var.
Evet, kedi de varmış.
O ne bebeğim?
Bakayım Ayşegül bebek Tuna ne yapıyormuş? Bakayım. Ah, kocaman bir bebek varmış değil mi?
Bebe, bebe, bebe.
Aa, bebek düştü. Hemen bakalım bir şey olmuş mu bebeğe? Aa, ne olmuş bebeğe anneciğim?
Bak. Uyumuş mu?
Ah, bakayım bebeğe. Kocaman bir bebek. Aa, bunun karnı neredeymiş? Buradaymış. Gözlerini de açıyormuş bu bebek. Kocamanmış değil mi Tuna? Aa.
Bir daha, bir daha.
Ne? Allah Allah, bunlar ne yapıyormuş bu odada?
Ay, bu
Siz benden mi saklandınız? Sizin hepinizi buldum değil mi?
kapağı kapattım bu ya.
Bir daha mı gireyim?
Ha.
Ama artık sizin burada olduğunuzu ben biliyorum ki.
Ya, bu ya.
Şimdi bu videoyu kapatalım o zaman. Hoşça kalın diyelim. Hadi, hadi birlikte. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Hadi bay bay yapın. Bay bay. Tuna bay bay yap anneciğim. Tuna bay bay yap.
Bana.
Bay bay. Nisa'ya da bay bay. Bay bay.
Anne bizi göstersin.